Farkındalıkta fonksiyonel nefes neden önemli? Farkındalık ve fonksiyonel nefes ilişkisi nedir? Biraz bundan bahsedeceğim. Farkındalıkla ilgili videolar paylaştım. Nefesin önemini anlattım kanalda. Ama burada yavaş yavaş açılması gereken bilgilerden birisi de nefesin nasıl olması gerektiğiydi. Ve onu açmaya başlıyorum. Şimdi fonksiyonel nefes dediğimiz şey sakin nefes, yavaş nefes ve bununla ilgili fonksiyonel nefesle ilgili hem bilimsel detaylar anlattığım, biyolojik yapısını anlattığım, hem teknikleri verdiğim oynatma listem var. Lütfen oraya gidip bu detayları bir gözden geçirin. Belki o bu video oradan sonra daha anlamlı gelecek. Fonksiyonel nefes, sinir sistemimizin sakinleştiği, sakin olduğumuz bir nefestir. Ve nefes sinir sistemini en hızlı etkileyen yapıdır bedende. Biz nefesimizden ne daha stresli olabiliriz nefesimizin bize sunduğundan, ne de nefesimizin bize sunduğundan daha sakin olabiliriz. Nefesimiz neyse biz oyuz. O ne kadar sakinse biz o kadar sakiniz. O ne kadar hararetliyse, ne kadar hızlıysa biz de o kadar hararetli ve hızlı oluruz. O yüzden fonksiyonel nefes farkındalığımız için en önemli nefes şekli. Ve aslında bedenimizin sağlıklı olması için, zihnimizin sağlıklı olması için, bilişsel yeteneklerimizin sağlıklı olması için, enerji sistemimizin iyi durumda olması için fonksiyonel nefes çok önemli. Çünkü sağlıksız olursan farkındalığın bir anlamı kalmaz. Çünkü farkında kalamazsın sağlıksız bir bedende. E, zihnin çok doluysa e, ve nefesin de bununla beraberlik içindeyse, ki düşünceler çok hızlıysa nefesin de hızlıdır. Hep birbirlerine eşlik ederler. E, dolayısıyla farkındalığın nefesine odaklı olduğunda yine zihnin sakinleşmeyecektir. Yani burada önemli olan nefesin durumudur. Ve aslında benim her nefesinize odaklanın dediğimde, yani bir farkındalık çalışması yaptırdığımda nefese odaklanarak kastettiğim nefes fonksiyonel nefes, yumuşak, sakin, odaklandığın zaman seni daha da derinleştiren nefes şekli, daha da derinleştiren solunum şekli. Ve bu sadece farkındalık için değil, her anlamda, zihnin için, beden sağlığın için, zihin sağlığın için, gelişimin için, farkındalığın için, her şey için fonksiyonel nefes. Ve aynı zamanda buna doğal nefes de diyebiliriz. Çünkü bu senin doğalın olursa işte sen de doğal bir şekilde yolunda ilerleyebiliyorsun. Eğer sen farkındalığını stresli bir nefese odaklarsan, hızlı, hareketli, farkındalıkla ulaşacağın yer de yüzeysel bir alan olacak. Yani o görüş alanın genişlememiş olacak. Ama sen yumuşak, sakin bir nefesle farkındalığını bu nefese taşırsan eğer, o zaman işte derinleşirsin. Zaten nefesin kendini, senin bedenini ve zihnini sakin bir sinir sistemine çekmiştir. Enerji sistemin daha yumuşak bir duruma gelmiştir. Daha sakinsindir. Ve onunla beraber farkındalığını oraya getirdiğin zaman o alan genişleyecektir. Yani o görüş alanın genişleyecek. Daha önceki videolarda anlattığım gibi nefese odaklanmak diğer odaklardan farklı. Nefese odaklanmak senin bütün farkındalığını genişletir. Diğer şeylere odaklanmak farkındalığını böler. Ama nefese odaklanmak çok daha geniş bir alanda işlevsel olmanı sağlar. Ve ana giriş için nefesinin fonksiyonel olması gerekli. Yumuşak, sakin, huzurlu. Nefesin fonksiyonel olduğunu nasıl anlıyorduk? Ağzımızda salya birikebilir. Bu sinir sistemimizin sindirim sistemimizi aktif, aktive ettiğini gösterir. Biz dinlenme zamanlarında sindiririz. Zihnimizde boşluklar oluşabilir, sakinleşebiliriz. Özellikle boşluklar, her anlamda boşluklar artar hayatımızda. Ve bu boşluklar aslında olasılıkların olduğu alanlardır. Yani farkındalığımızı biz nefesimize, yumuşak nefesimize odakladığımızda ve bununla beraber zihinsel boşluklarımız arttığında farklı olasılıklar ortaya çıkmış olur. O alışageldik tepkileri vermeyiz, alışageldik şekilde konuşmayız, alışageldik duyguların içinde hapsolmayız. Farklı bir alan açılır. Ama bunun ana kaynağı fonksiyonel nefese odaklanmakta. Fonksiyonel olmayan bir nefese odaklandığımızda farkındalığımız genişleyici özelliğini yitirmeye başlar. Çünkü neye odaklanırsan hayatında o genişler. O yüzden nefesimiz üzerinde de çalışmalıyız. Ben bu kanalda o yüzden fonksiyonel nefesin üzerinde duruyorum. Ve diğer farkındalık çalışmaları, evrensel sisteme, ilahi sisteme dair bilgiler verirken bir taraftan fonksiyonel nefesi de ilerletiyorum. Ve orada epey bir bilgi var şu an. Oynatma listelerinin içinde fonksiyonel nefesle ilgili videolar var. Solunumu anlattığım, birçok detay verdiğim egzersizleri içeren.
Bunlarla beraber fonksiyonel nefesiniz gelişirken farkındalığınızı, yani odağınızı fonksiyonel nefese aldığınız zaman işte farkındalığınız ve anda kalma yeteneğiniz de gelişmeye başlayacak. Ve en büyük güç farkında olmak bu hayatta. Farkındalığın yoksa önüne ne konursa konsun hiç bunları göremezsin bile. İşitemezsin gerçekten, göremezsin gerçekten, tadamazsın gerçekten, hissedemezsin birçok şeyi. Farkındalık varsa o zaman ortaya çıkanların bir anlamı var. Onları o zaman kullanabilirsin ancak. Yoksa önünden geçip giderler, hiç göremezsin. El yordamıyla yaşarsın hayatı. Belki duvara çarparsın, öğrenirsin. Göremediğin için. Ama onun yerine gözün açıksa, bütün algıların açıksa ne olur? Geleni hemen algılarsın. İşte farkındalık bu yüzden çok büyük bir güç. Farkındalık yoksa hiçbir şey ortaya çıkamayabiliyor. Fonksiyonel nefes de farkındalığın temel taşı. Odaklandığımız şeyin ne durumda olduğu çok önemli. O yüzden fonksiyonel nefes. Ve kanalımda o yüzden nefesin nasıl olması gerektiğini anlatıyorum. Ve bu bilimsel yönde de nasıl olması gerektiği, ruhsal yönden de nasıl olması gerektiği ve zaten hepsi birbiriyle örtüşüyor bu bilgilerin. Hepsi birbirini tamamlıyor. Ben nefese odaklan dediğimde evet, nefesimi aldığımın farkındayım, nefesimi verdiğimin farkındayım. Ama en temelde önce nefesimi mümkün olduğu kadar, öğrendiğim kadarıyla fonksiyonel hale getiriyorum o an. Yumuşak, sakin nefesi ve farkındalığımı ondan sonra onun üstüne getiriyorum ve böylece genişleme elde ediyorum. İşte o zaman farkındalık tam bir farkındalık oluyor. O zaman algı genişlemesi tam bir algı genişlemesi oluyor. Ve o zaman ben tüm olasılıklara açılmış oluyorum. Sanırım bu ilişkinin neden önemli olduğu az çok anlatabilmişimdir. Yine daha fazla bilgi veririm tabii ki başka videolarda da. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.